Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben hazırlandım, süslendim. Güne gideceğim. Yeşil elbisemi giyindim. Şapkamı aldım. Günden de biraz çekimler yapacağım. Şöyle çıkış olsun diye bunu size kısacık çekmek istedim. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben hazırlandım. Bugün sahilde güne gideceğiz. Hem de biraz serin serin Akasya Park'ta oturacağız. Şöyle size kent meydanından görüntüler Yalova'nın bu, bu sefer de deniz tarafını sahil tarafından size biraz çekimler yapacağım canlarım. Şöyle karşıdan karşıya dikkatli olarak geçeyim. Bakın arkadaşlar cennet. Evet. Şöyle geçtik. Değerli arkadaşlarım, burası minibüslere falan binince heykel diye geçiyor. Ve ben Yalı Caddesi'nden büyük alışveriş mağazalarının olduğu bölgeden gidiyorum. Değerlilerim, umarım size biraz Yalova'nın içinden çekimler göstereceğim. Hani daha önceki attığım videoda İstanbul Caddesi'ydi. Bu sefer sahil karabalık olan Yalı Caddesi. İşte buralarda da dönerciler, fast foodlar, kebapçılar. Bugün biz Akasya Kafe'de oturacağız. O gün arkadaşlarımla buluşuncaya kadar da arkadaşlar size bu caddeden görüntüler vermek istiyorum. Yalova'nın kalbi gibi.
Bura komşuydu, adı değişmiş, Peri olmuş. Şimdi de. Ha, bu arada herkesin Mevlid Kandili mübarek olsun. Şimdi camiyi görünce arkadaşlar söylemek istedim. Bu da merkezdeki merkez cami. Şöyle ağaçlardan önünde bir park var. Çok gözükmüyor ama merkez caminin bahçesi, oturulduğu yerler. Burası da takıntıymış. Ha, şu caminin minareleri gözüktü arkadaşlar. Yani güzel bir şehir, yaşanmaya değer. Herkes sahilde geçiriyor zamanını. Buralar kalabalık tabii. Benim olduğum yerler daha az insan yaşadığı. Herkes serinlemek için, denizin esintisini almak için sahile gelip oturuyor. Bizim Tokatlı arkadaşlar. Bugün de de kendi hemşerilerimiz var. Hep sahilde oturuyoruz. Ayda bir defa toplanıyoruz. Hem hemşerilerimiz birbirimizi görmüş oluyor. Evet arkadaşlar. Burası da kent lokantası. Günün herhalde öğle ve akşam yemeği veriyor.
Benim motoru vereyim sana. Nasıl vereceğim? Sen de bunu ver bana. Tamam.
Sosyal Belediyecilik Kent Lokantası. Burası da engelsiz kafe. Gelip oturuyoruz orada da, arka tarafında serin böyle güzel.
Böyle köprünün başında da ama kitap okuyan iki genç, düşünen kadın. Bu derenin denize bağlandığı yer arkadaşlar. Evet, bir de şurada görmedim, duymadım, söylemedim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şu karşıdaki köprüden geçeyim. Oh, esinti de geldi. Tabii bu çiçekler çok güzel oluyordu arkadaşlar. Bu sene çok sıcak gitti. Vallahi dikilen bitkiler bile hep yandı. Şu köprüden geçmek istiyorum. Hem görüntüsü güzel.
Nereye ya? Aa tamam. Ben, ben biliyorum ya. Ben vardım. Ben açtım kapıyı ya.
Şöyle o köprüden de geçelim arkadaşlar. Oh, çok güzel esiyor. Bugün hava yine çok sıcak arkadaşlar. Değerlilerim. Böyle küçük balık ekmek yenen kafeler var. Denizin de iyot kokusu geldi mis gibi.
Bu gittiğimiz kafede bir yarı tarafı sahil, yarı tarafı kara. Şöyle bir de balık ekmek kafelerine doğru gideyim. Yalova'yı özleyen arkadaşlarım buradan izlesinler. Yine küçük balık ekmek yapan yerler. Hatta denizde de çocuklar da var. Sonra belediye sahili falan çok güzel temizlemiş. Evet. Zaten halk da hep gelmiş, kafeler dolu arkadaşlar. Evde sıcaklayanlar serinlemek için soluğu kafelerde almışlar. Burası halk plajı. Çoluk çocuk giriyor. Ben Akasya kafeye doğru gidiyorum arkadaşlar. Aslında mevsim gidiyor. Biz sahil sahilde olan bir ilde oturmamıza rağmen çok az iniyoruz aşağılara. Gelip oturmak lazım, serin serin gitmek lazım. Şöyle de çocukların eğlenmesi için salıncaklar. Bu da bir büyük, kocaman bir çocuk parkı. Belediyenin yaptığı. Bu arada belediye sahile falan çok güzel bakıyor. Pırıl pırıl her taraf.
Bizim Akasya Kafe nerede kalmış? Biraz daha ileride. Yine serin serin oraya doğru yürüyeyim. Bu yolda yürümek bile güzel arkadaşlar. Burada bir de odun simidiyle simit yapan bir simit simit fırını var. Oradan da herkes simit alıyor. Çayla birlikte içiyoruz arkadaşlar. Canlarım benim arkadaşlarım gelmiş oturuyorlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ben günden çıktım. Yalova'nın Kuşlu Parkı'nın olduğu yere. Bir de bu gördüğünüz Sevgidir Yalova yazıyor. Dışarıdan gelen Yalovalılar da burada resim çekiniyorlar, paylaşıyorlar. Canlarım, ben şöyle size Kuşlu Park'tan da biraz görüntüler vermek istiyorum. İnsanlar buraya gelip nefes alıyor, dinleniyor. Harika bir yer. Buradan denize gidiyor yol. Balık restoranlar var. Gördüğünüz gibi güvercinler, kuşlar. Şöyle Kuşlu Park'tan ağrı gideyim. Yine atamızın heykeli var burada.
Koydu buraya. Bak şunlardan bulabilirsen şunlar güzel bak.
Tabii burası yine arkadaşlar, ben günden çıktım. Yalova'nın yine kapalı pazarına doğru gidiyorum. Oradan dolmuşa binip evime gideceğim. Diğer tarafta da Barış Manço Amfiteyatro. Orada yine yazlık şölenler, konserler veriliyor. Şu tepenin üzerinde. Oh, burası çok serin arkadaşlar. Diğer yerler yanıyor. Oh. Barış Manço Kafe Restoran yazıyor. Çok güzel böyle deniz manzaralı. Ben şöyle yine biraz daha ilerleyeyim.